İşte merhaba.
200, 300.
Size göstereceğim bir şey var. Max seçtim. Basketbol maçı oynamamızı istiyorsanız yorumlar bir yazın.
Evet, şimdi tabii ki çok berbat. Arabayı hemen kırdım. Arkadaşlar inanılmaz olmuş abi.
PKX oynamak istiyorsanız iki yazın.
Dur, ben bu polisler gelmeden havalimanına geçip
İşte bakın karşınızda kulüpte bu kadar kişi gel. Ben hayır.
Bu benim.
denemem lazım arkadaşlar.
Arda bu doktor YouTuber yazan şeydir.
Şöyle yapıyoruz. Havalimanına gel. Bunu bir hız testini kesinlikle ama kesinlikle yapmam lazım arkadaşlar.
Şimdi biz PKX'e geçelim. Eğer PKX'de oynamamı istiyorsanız 1, Roblox oynamamı istiyorsanız 2, Brawl Stars oynamamı istiyorsanız 3 yazın.
Ondan sonra polis çağıracağım. Nerede bu? Şurada, şurada, şurada gel. Gel. Abi yemin ederim bu 400-500'ü bile rahat gör.
PKX'de yapamadım, o yüzden bu oyunu oynuyoruz.
Evet. Baksana ne var öyle?
İyi seyirler diyorum. Bu oyunu tek bilmiyorum ama yine de Arda bir de babam oynuyor.
Duymadım da değişik bir yaratık vardı. Şehirde başka bir yerde kuyu var mı? Bu yaratık o kuyulardan gelmesin.
Evet doğru, şehirdeki tüm kuyuları kapatmak lazım.
Buradan geçemez değil mi? Çok yakın. Etraf titriyor bağırdığında.
Ya buradan geçemez, merak etmeyin. Siz gidin şimdi şehirde başka çukur kuyu var mı bakın.
Evet.
Tamamdır Hasan Usta.
Çünkü bu yaratık buradan geçemediğini görünce başka çukur ve kuyu arayacak.
Şimdi paketi açalım.
Evet doğru söylüyorsun.
16.
Dışarı çıkmaya çalışacak. Şehre çıkan başka çukur var mı düşünelim şimdi. Kim bilir aşağıdaki Kızılderililere ne yaptı bu yaratık?
Hamleler diyor. Bunları babam tek güçlendirmiyor.
Evet fakir, aynısını da bize yapmışsın. Normalde şimdi usta.
Çünkü bunlar çok kötü karakterler, bu karakterler çok iyi.
Herkes etrafa dağılsın. Etrafta kuyu çukur varsa bu taşlarla kapatın.
Benim babamın en sevdiği karakter
Alın.
Bakın yaratık yeryüzüne çıkmayı başarırsa bu bizim için hiç iyi olmaz.
göstereceğim. Şu.
Oğlum kalk hadi yardım et bana.
Ama burada 240 yazıyor.
Oğlum kime diyorum ben? Alo. Beni duymuyor musun? Takmışın kulaklığı müzik dinliyorsun ya.
Evet dedim parayı. Çok fazla gitti ya.
Tarlayı ektikten sonra sorarım ben. Çayır çimen geze geze.
Kaç karakterdir?
Of of.
Belki bir yapabiliriz, yetenek alabilirim babama.
Çayır geze of. Ya bir kalkıp yardım etmedin ya. Tarlayı bile ben sürüyorum. Bir sürseydin keşke oğlum. Bak dinliyor mu hiç?
Ucuz bir tane alalım.
Neyse neyse ben şurayı bir süreyim. Daha sonra sorarım sana. He? Ses neydi ya? Bir ses duyduğuma yemin edebilirim.
Ama iki zıplama.
Oğlum sen mi seslendin?
Efendim babacım ne oldu?
Sen mi seslendin diyorum.
Hayır baba, ben müzik dinliyorum.
İyi tamam dinlemeye devam et. Ben galiba yanlış duydum. Neyse zaten bir kısım kaldı. Şurayı da tamamlayayım da. Şöyle döndür.
Ayakkabı seçelim.
Bu müzik çok güzel ya. He? Babacım sen mi seslendin?
Hayır oğlum ben tarlayı sürüyorum. Yanlış duydun herhalde.
Sen seslendin sandım babacım.
Yok oğlum ben değilim. Neyse burası da bitti. Evet güzel.
Evet.
Baba duydun mu? Kuyudan ses geliyor. Ne oluyor ya aşağıda? İşte yine geliyor.
Babamın karakter.
Sesi.
Çıkın takılmış.
Baba aşağıdan garip bir ses geliyor. Ya baksana baba.
Dur bakayım. Mi düştü acaba suya?
Diyorum ki babacım.
Sese baksana.
Hemen kupa maçlarına bakalım nereye.
Oğlum bir dalıp baksak mı?
Video durdu. Neden? Like atıp abone olmayı unuttum.
Hemen şimdi like at, abone ol, videoya devam edelim. Yaptın mı?
Burada para var sıralamada biri.
Devam ediyoruz. Yapmadıysan da canın sağ olsun. Baba ben dalmam valla.
700 tane maç yapmış, 700 maç 250 jeton.
Tamam ben atlarım. Bakayım belki bir çocuk falan düşmüştür ya.
Arkadaşlar bugünkü videonun sonundayız.
Şehirde kuyu arıyoruz.
Güle güle.
Hiçbir yerde kuyu yok ki.
Hoşçakalın.
Bu yaratık yeryüzüne birazcık zor çıkar.
Bay bay ve bugün 20.000 like bekliyorum.
Hiçbir yerde kuyu yok.
Haydi.
Şuraya da bakayım.
O zaman hemen geçelim bilmiyorum.
Vallahi bence güvendeyiz.
Evet arkadaşlar, şimdi size kardeşimin göster. Yani çok tatlı bir kardeşim, bana size dondurma yerken göstereceğim. Haydi. Fotoğrafı açıyorum ve açtım.